Herkese merhaba arkadaşlar, Bi'Haber kanalına hoş geldiniz. Büyükşen olayıyla ilgili ortaya atılan iddianın, Betül'ün ailesi tarafından etrafa yayıldığı söylendi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Büyükşen olayında şüpheler Betül, Uğur, Büşra ve Betül'ün ailesi üzerindeyken, başka bir iddia ortaya atıldı. Aynı köyde yaşayan ve o dönemde kapısı mavi olan bir ev olduğu ve o evde yaşayan kişinin, birisini dolandırdığı için peşine takılanların şaşırıp, Büyükşenlerin evine girerek bu olayı gerçekleştirdiği söylendi. Bunun üzerine stüdyoda bulunan teyze, o iddiayı ortaya atan da Betül'ün annesiydi. Biliyor musunuz, yanlışlıkla gelmişler o eve, Hüseyinlerin evine gideceklerine oraya gelmişler, dedi. Köye bunu yayan yine Betül'ün ailesi, dedi. Afganlılar olayını da Betül'ün babası Muammer'in tüm köye yaydığı konuşuldu. Betül ve annesi yayına bağlanıp, stüdyoda bulunan teyzeye beddualar edip, zaten konuşuluyordu. İlk bizden duyulmadı, sizin o laflarını boğazınıza tıkacağım, dediler. İddiaların odağında olan diğer evin sahibi de yayına bağlanarak, öyle bir borç yok. Bu söylentiyi ortaya atıp bizi zan altında bıraktılar. Öyle bir şey olsa benim oğlum için yine gelmezler miydi, dedi. Evet dostlar, Betül ve ailesi üzerinde ciddi iddialar ve şüpheler varken Afganlılar ya da evin karışması şeklindeki iddiaların, Betül'ün ailesi tarafından yayılması sizlere de tuhaf gelmiyor mu? Betül'ün mesajları ve aramaları hakkında da tüm ailesi birlik olup yalan söylemişlerdi. El birliğiyle bir şeylerin ortaya çıkmasına engel oluyor şeklindeki izlenimleri hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda tartışalım. Kendinize iyi